Şurada. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, bugün Among Us oynuyoruz Yusuf'la. Ee, yanımızda Yusuf var. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama. Kaçıncı bölüm Yusuf, hatırlıyor musun sen?
En son sekizinci bölümü çekmiştik. dokuzuncu bölüm.
Galiba. Ben öyle biliyorum. Zaten ben öyle biliyordum.
Aynen, ben de öyle hatırlıyorum.
Gel Yusuf, götüne bakayım.
Sürpriz konuğu çağırdı da ben çağırıyorum onu.
Gel gel. Hadi gel. Senin götünü.
Evet, sürpriz konuk benim.
Hadi.
Su.
Gel bakayım. Dur öyle. Heh. Arkana bakayım. Oo, gaz sıkışmış. Bakayım. Oo. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Kiraz ye, sonra götün gaz olur, onlar yok olur. Ne diyorum ben? Tamam, o kadar olur. Hadi yürü. Yürü git. Yürü git lan. Sadece kiraz ye, hadi yürü git, yürü git.
Uzay bu.
Allah Allah.
Beslerden hemen sipariş ediyorum. Buraya hemen kira dersin bir tane. Bir T L. Kapıyı açın, kapıyı, kapıyı.
Açtım lan.
Hey, kapıyı aç.
Açtı.
Geldi geldi. Evet, alın. Yam yam yam. Şimdi kontrol et sütümü.
Ya, dur, konuktan gel, uzaktan gel, uzaktan, uzaktan gel, uzaktan gel. Uzaktan gel. Ha tamam, gel şimdi. Kiraz yedin mi oğlum?
Yedim.
Bakayım götüne. Ee, biraz da vişne suyu iç, tamam mı? Hadi yürü. Yürü git. Yürü git.
Kaç tane gerekiyor içme?
Ee, bir bar, bir çay bardağı.
İki ay bardağı. Bardağı Among Us kiraz suyu. Kiraz suyu muydu?
Vişne suyu, vişne. Vişne, vişne.
Among Us suyu. Buraya gelsin. Tamam. Geliyor. Yani kapıyı açın.
Gel bakayım. Açtık, gel.
Hop bana al, bu da para, diğerinin de parası. Tamam.
Şimdi doktora geliyorsun. Aa, yemi, yedi, vişne suyu içtin mi oğlum?
İşte.
Hmm, tamam, gazlar gitmiş ama şey kalmış. Boklar kalmış. Onu da eritmek için asit içmelisin. Asit içtikten sonra kendini balkondan aşağı at.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Yok yok, at geçer o. Sen at at.
Tamam, asit. Şurada var ya.
Asit al, asit al, için bir böyle yok olsun, sonra şey intihar et.
Tamam, şurada var hemen.
Yani balkondan atla.
Uzay boşluğuna mı atlayacağım şimdi?
Evet, atla lan.
Bir şurayı da atlayayım.
İttim hadi atla. İttim açıldı atla hadi. Hadi görüşürüz.
Atlanmıyor ki.
Ha, atladın gibi. Aa, yok ol gerizekalı birisi seni gitti artık.
Dur bokları nasıl yeteceğimi biliyorum ben.
Haha.
Nasıl biliyor musun? Gel, gel, gel. Dur geçmiş mi ona bak boklarda tuvaletimi yaptı. Bak.
Evet aynen.
Alo.
Evet evet.
Ha. Başlatayım mı?
Yok.
O zaman şurada bir şarkı söyleyeyim. Yapayım. Burada size söyledim.
Başlat.
Başlattım. Kaktüs bulursam ilk önce odalar acaba değil.
Ben senden uzak gezeyim. Yusuf şimdi sesimizi kapatalım. Ee, hani şey konuşmayı şey var ya hani böyle düğmeye basıyorlar sonra kimin olduğunu görüyoruz. O zaman açarız tamam.
Tamam.
Sessiz al.
Tamam. Sen de al.
Ben aldım.
Tamam dur ben de alıyorum.
Aç Yusuf aç aç. Alo. Aç aç.
Açtım.
Ha, tamam şimdi kim olabilir?
Hep böyle kalsın ya. Ben tabletimin sesini sıfırladım zaten. Sen de sıfırla olur biter.
Bir sessiz ol, yapalım biz ya. Şey Yusuf maviye ver.
Tamam. Verdim. Oğlum zaten ben uyumu verdiğim kişi zaten, zaten <laughs> Furkan. Sen maviye ver dedin de sen maviye ver demen Önce ben zaten maviye vermiştim.
Hmm. Bence mavi ya. Bana mavi gibi geliyor. Mavi değilse ya sen ya sarı.
Evet.
Muhammed ezan yeni mi okunuyor?
Hmm, mavi gitti. Mavi bana vermiş lan. Kaç katillik yaptın sen buna?
Oyun bakıyor.
Bu değilmiş. Yüzde yüz sensin ha. Ya. Yeter.
Öbür turda evet katil bendim öbür, öbür turda. Ama dua et ki kimseyi kesemedim ama ben kazandım. Dua ediyorum. Etmiyor. Gelsen bir ameliyat et beni.
Ee, bağırsakların böyle bir osurduktan erimiş. Yani sen öldün. Hadi görüşürüz.
Dur ne yaparsam geçer bu gazla.
Ee, şu hani şu motor var ya, mavi olan şey.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam. Oraya oraya git, orada yan ve şey geçer o. Hadi git.
Aleyküm selam baba.
Muhammed, Muhammed sen de gelsene.
Bırak beni bırak. Yok.
Ha, yok canlı dersim başlıyor şimdi.
Hmm. Sen kaçta başlıyor, kaçta bitiyor belli değil ya.
Doğru. Gel şuraya git.
Arkadaşlar biliyor musunuz Yusuf yavru tavşan.
Abi.
Akıllı ta akıllı tavşan Mamo. Momo lan.
Akıllı.
U I A I O U U U U U U U U. Lan niye başlattın? Dur başlatma.
Zaten başlatamıyorum değil.
Charlie başlatma başlatma Yusuf. Ya bir de olsun Yusuf ya.
Ben başlat. Ya ben başlatmadım. Kendisi başladı ya. Evet itiraf edeyim ben katilim.
Tamam ver ver öldür öldür hadi. Eğlence kalmaz maçta. Biç gel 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 en, gel.
Ben
Gel beni biç. Öldür.
Öldür.
Akıllı tavşan Yusuf.
Öldürsene.
Bak.
Öldüremiyorum çünkü katil değilim.
Ya öldür öldür.
Oğlum beni eyleyin ya, oyunda ölmek güzel. Katil olmak daha güzel.
Beni öldürmek daha güzel değil mi lan?
Ölürse ölürsün zaten oyunda ölmeyi seviyorum zaten.
Kaç kaç. Öldürecek.
Hani öldürmüyor.
Kaç.
Ondan
O orada durdu, elektrik yerine arızalattı.
Hayır.
Orada durdu ya.
Muhammed abi, Muhammed abi. Şey, ben ilerledim sonra elektrik şeyi oldu. Ya Yusuf da durdu. Yusuf da durdu.
öyle buldum, lapolladım.
Ben, ben yanında mıydım? Yok.
Yanımda değildin ama orada mor, morun üstüne buldum.
Vallahi bilmiyorum. Değilim ben. Siz tam bir malsınız.
Çünkü katildi.
Göreceğin şimdi.
Büyüklere mal denmez.
Al güzel katilim ben.
Ama
Al güzel katilim. Güzelmiş değil mi?
abi niye ona verdi? Tabletten altın vermiş.
E Furkan da sana vermiş.
Nasıl?
Bu sana vermiş.
Gel lan buraya. Furkan gel şuraya bir ittirelim de gaz suyu içi patlayalım.
Aynen aynen hadi dur. Aha. Ben kulaklığı başlatma sakın.
Tam karakterin desti başlatıyor.
Başlatma diyor adam ha, başlatma.
Hadi artık başlatıyorum.
Başlat şimdi aynen.
Hadi bakayım. On kesilik tut. Umarım katil olan yani impostor olur umarım. Da. Öf ya niye olamadım impostor?
Yüzde yüz sensin ha.
Katil sen öldürür müsün beni?
Katil değilim. Öldüremem. Keşke katil olsam da seni öldürsem. Hep beni öldürüyorsun zaten.
Efendim?
Elektrikleri açtım. Diyeceğim de açılmıyor. Heh, aç.
Yok katil Sen benim katiller kahverengi oynasın ya kapıda.
Arkadaşlar size şey demem gerek. Yusuf yavru tavşan. Mini yavru tavşan.
Abi!
<laughs> Ne? Tabii iyice bozdun ha. Muaf.
Yusuf hastaneye gelebilir misin?
Burak tableti mi?
Sen de vurma dedi. Öyle.
Git!
Bence.
Ya git git!
Öyle mi?
Ya git! Seni yapamıyorum.
Ya bir durun lan. Bir video çektirmediniz adama.
Oğlum sen büyüdüğünde adam mı oldun? Adam bile değilsin şu anda.
Yusuf hastaneye gel hastaneye.
Adam olun daha. Ha, Furkan sen kaç yaşındasın?
sekize gireceğim.
Tamam ben öyle buldum onu reportladım.
Kim ölmüş? Ee, beyaz.
Pembeyi reportladım.
Bron diyorlar lan. Sana diyorlar.
Oğlum ben katil değilim. Ben yemin ederim katil değilim.
Ya adamlar şeyler diyorlar da gittin ki.
Görürsünüz şimdi lan siz.
Ben katil.
Tamam.
Ben katildim. Ben katildim. Ben de şey.
Oğlum var ya sen onu sana verdim.
Ben de şey. Kazandık Allah. Dı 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 dı. Sarıyı kestim ben. Hadi hadi. Hadi ya. Lan niye giremiyoruz? Yusuf şu reklama çık.
Efendim?
Şu reklamdan çık. Ha? Herkes çıktı bak.
Arkadaşlar bir şey demem.
Yusuf senin yapacağın işi yapayım ben sizin. Güzel oldu mu ha şimdi? Oyunu çıktınız. Muhteşem oldu ya.
Deme ya.
Ya Muhammed abi şuna karışma. Vallahi vuracağım, telefon kıracağım. Ya yeter lan.
Beni atmış oyundan.
Evet. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Ee, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.